Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da duygu çalışması hakkında bilgi vermek istiyorum. Daha önceki videolarda sık sık dile getirmiştim. Duygu çalışması adını verdiğim bir teknik olduğunu, bunu benim bulduğumu ve bilinçaltı temizlemede kullandığımı söylemiştim. Yaklaşık ne kadar diyeyim size, 7 yıl kadar öncesinde falan buldum ben bu çalışmayı. 2018 yılının yazıydı. Şimdi şöyle söyleyeyim, çok uzun zaman üniversite yıllarından itibaren ben bilinçaltını temizleme konusunu önemsedim. Fakat seans ücretleri çok yüksek ve bir de şöyle de bir şey var. Sana çok büyük şeyler vaat ediyor. Bu işte seansı alıyorsun, 2 seansta aman Allah'ım hayatın değişiyor. Kökünden, bütün kodlarından temizleniyorsun, her şeyi çözüyorsun falan filan. Şimdi ne kadar gerçekçi? Yani inanmakta da problem, güçlük çekiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani bir seans, bir kira kadardı arkadaşlar. Yani 20.000 liralık bir evde oturduğunuzu düşünün. Şu an benim o dönemlerde gördüğüm, takip ettiğim yazarın seansı bir 20.000 lira olduğunu düşünün şu an yani. O yüzden bunlar kolay şeyler değildi ve bunlara ulaşamadığım için sürekli içimde benim dertlenmiş olduğum konu şuydu. Allah'ım hiç kimse kapısını çalıp da hiç kimseye anlatmak istemiyorum derdimi. Ve işte para vereyim de şu da bu da falan parayı biriktirmeye çalışayım da onun için seanslar için yapın da istemiyorum. Oturduğum yerden, kendi evimin köşesinde, kendi kendime şu bilinçaltı denilen şeyi temizlemek istiyorum. Bana bunun yolunu yordamını göster, öğret. Buna dair herhangi bir şey yoktu bu arada bana öncesinde. Yani hani bunun mümkün olabileceğine dair herhangi bir şey duymadım. Hani bilinçaltı temizliği hep bir uzman desteğiyle yapılabilecek bir şeymiş gibi anlatılmıştı. Ama ben bu arada her şeyi tek başıma yaptığım için kendi kendime, kendi kendime uzman olan bir insanım. O yüzden burada da buna çok çok ama çok ihtiyacım vardı. Yani bunu çok istemiştim açıkçası. Ve uzun sürede bunun için dua ettim arkadaşlar. Allah'ım ne olur kendi evimin köşesinde, bir köşesinde oturup kendi kendime bilinçaltı temizlemeyi nasip et. Evimin bir köşesinde oturup, odamın bir köşesinde oturup kendi kendime bilinçaltı temizlemeyi nasip et. Hiç kimsenin kapısını çalmak zorunda kalmaksızın, hiçbir uzmana danışmak zorunda kalmaksızın, seans parası toplamak zorunda kalmaksızın, kendi kendime bedavaya bu mevzuyu yapmayı bana nasip et diye ben senelerce dua ettim arkadaşlar. Yani 2014'lerden 2018'lere kadar bir 4 yıl falan hakikaten ya bu nasıl mümkün olur diye kafa yormuşluğum var. Şimdi 2018 yılında tamamen tesadüf diyebileceğim, tabii tesadüf yoktur, tevafuk vardır ama hakikaten yani tamamıyla rastlantısal bir şekilde hiç planlamadan, hiç farkında bile değilim. Kendi kendine bir yol buldum. Kendi kendine tamamıyla. Yaparken yaparken buldum ve bütün duygularımı boşalttım. Bütün negatif duygularımı. Yani ben işte bir korku nasıl boşalır falan defalarca boşalttım. Öfke defalarca boşalttım. Nefret defalarca boşalttım. Kin defalarca boşalttım. Vicdan azabı, utanç defalarca boşalttım. Yeis, depresyon defalarca boşalttım. Dolayısıyla bu duygulara dair çok fazla şey oluştu bende. Bilgi oluştu yani. Bir duygu insanda nasıl boşalıyor? Atıyorum bir korku nasıl boşalıyor falan. Korkunun durumu nedir? Öfke nedir? Nefret nedir? Hepsini irdeleme şansım oldu. Daha sonra ben bunu isteyen başka, talep eden başka insanlarda da uygulamaya başladım arkadaşlar.
Özellikle tahmin edebileceğiniz gibi genç kızlar bu konuya daha çok talip oldu. Dolayısıyla onların kendi istekleri doğrultusunda bunu yaptık. Hani bu çalışmayı nasıl yapabileceklerini söyledim. Onlarda da birebir bende olan mevzuların aynısı ortaya çıktı. Yani aynısı dedim, aynı hikayeler, aynı travmalar değil ama yani olaya tepki veriş şekilleri aynı. Atıyorum korkuyu boşaltırken onlar da benim gibi boşaltıyor. Öfkeyi benim gibi boşaltıyor. Nefreti benim gibi boşaltıyor. Utanç ve vicdan azabını benim gibi boşaltıyor. Bir sürü insan da bunu gördükten sonra şeyi fark ettim. İnsan fark etmiyor. Yani senin travmaların farklı olabilir. Sen farklı bir insan olabilirsin. Ama bu duygu dediğimiz şey bütün bünyelerde aynı etkiyi bırakıyor. Dolayısıyla burada evrensel bir durum söz konusu. Fakat duygu çalışması ile ilgili şöyle bir handikap var arkadaşlar. Çok uygulama taraftarı değildim ben bunu aslına bakarsanız. Çok anlatma taraftarı değildim. Hatta bu çalışmayı yaptırdığım insanlar da başkalarına söylemek istemiyorlardı bunu. Yani bu yolu öğretmek istemiyoruz biz aslına bakarsanız insanlara. Çünkü çok ciddi travmanın kapıları açıldığı zaman, bilinçaltının kapıları açıldığı zaman çok ciddi acılar ortaya çıkıyor. Ve bu acılarla baş edemeyebiliyorsun. Duygunun içerisinde kalıyorsun ve duygunun içerisinde hapsoluyorsun ve debeleniyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. O duyguyu çok yoğun bir şekilde yaşamaya başlıyorsun. Çünkü o arka planda artık unutulmuş. Yani o üstü kapalı toz falan şey olmuş oraya, yani toz falan tutmuş. Sen kendi bilinçli iradenle oraya giriyorsun. O tozları tek tek temizliyorsun. Bir kapağı açıyorsun ve içerisine giriyorsun. Ve orada nelerle karşılaşacaksın? İşte o baş edilmiyor. Yani çok zor bir şey. Ki ben bu konulara çok önem veren, hakikaten çok cesaretli, yeni şeyleri deneyebilen bir insanım. Çok da böyle nasıl söylesem, karmaşık ve girift şeylerden de korkmam. Yani özellikle duygusal anlamda çelik gibi bir iradem vardır. O yüzden zaten bu çalışmaları yapa yapa o çelik gibi irade oldu 1000 tane çelik gibi irade. Yani onu da söyleyeyim. Çok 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 ciddi duyguların içerisinden geçtim ve o beni çok büyüttü ve geliştirdi tabii ki. Ve güçlendirdi. Ama sen bir de gel bana sor. Hani o duyguların içinden geçerken, o travmaları temizlerken, o duyguları boşaltırken neler çektim? Gel bir de sen bana sor. Bu çalışmayı benim kadar ısrarlı bir şekilde senelerce direterek yapan hiç kimse olmadı arkadaşlar. Çünkü çok ciddi acılarla boğuşuyorsun. Bunu kaldıramıyorsun, bu yüzleşmeyi. Dolayısıyla bir yerden sonra bıraktı hepsi. Ki ben de bunu nasıl söylesem tavsiye ettim onlara yani. Yapamıyorsan, içinden geçemiyorsan kendi başına bir uzmanla yapmak istiyorsan bu mevzuları bir uzmanla yap güzel kardeşim. Ben tek başıma çok fazla duygunun içerisinden geçtim arkadaşlar. O yüzden duygu çalışması denilen şeyi A'dan Z'ye, bilinçaltı denilen şeyi ve bilinçalttaki negatif duyguları A'dan Z'ye aklınıza gelebilecek her detayını biliyorum ve hakimim yani. Bu konuda kendime çok güveniyorum. Dedikten sonra bir sonraki videoda da duygu çalışması nasıl yapacağımızın işin teknik kısmını ben size anlatayım isterseniz. Ama dediğim gibi eğer duygu çalışması yapmak istiyorsanız, merak ediyorsanız şöyle oturun başına bir yapın. Ama baktınız ki olmuyor, İşin içerisine girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Hemen çıkın arkadaşlar. Yani zorlamayın kendinizi. Herkes tek başına bu işlerin üstesinden gelmek zorunda değil. Bu zor bir şey. Kolay bir şey değil. Gerçekten burada kafanızın yattığı, size destek olabileceğine inandığınız, sevdiğiniz, saygı duyduğunuz, değer verdiğiniz yöntemleri olan diğer insanların kapısını çalın. Onlardan destek alın. Benim destek aldığım zamanlar da oldu. Farklı yöntemler ve ben artık şu saatten sonra Bu enerji çalışmaları ve bilinçaltı çalışmalarını zevk için, keyif için yapıyorum. Yani bir yöntem duyuyorum mesela, "A, bu yöntem nasıl bir yöntem acaba? Bir de bunu deneyeyim." Artık bu noktaya geldim. Ama bu noktada değilseniz, ciddi meseleleriniz var ve bilinçaltının kapısını hiç aralamamışsanız, duygu çalışmasını öneririm. Bir deneyin, şöyle bir yapmaya çalışın. Oluyorsa çok güzel yapın, devam edin. Olmuyorsa, büyük travmalarla karşılaşıyorsanız hemen gidersin, bir uzman desteği alırsın. Yani bu da olası diyorum. Bir sonraki videoda nasıl yapacağımızı anlatacağım arkadaşlar.